Bir günah işlediğin zaman hemen peşine iyilik yap ki onu silsin. Birisi geldi, dedi ki ya Resulallah, ben dedi bir günah işledim. Hatta aklımda kaldığı kadarıyla hadiste büyük bir günah işledim diyor. Günahın ne olduğunu söylemiyor. Hadiste o yok. Büyük bir günah işledim diyor. Allah Resulü Aleyhisselam ona diyor ki annen var mı diyor. Yok ya Resulallah, vefat etti. Peki teyzen var mı? Var ya Resulallah. Git o zaman diyor teyzene iyilik yap. Teyzene iyilik yap ki o günahına kefaret olsun. Allah Resulü Aleyhisselam'ın gösterdiği metotlardan biri de bu. Anne varsa birinci sıra anne. Anne yoksa anne yarısı dediğimiz teyze. İyilik yap. İmkanın varsa maddi. Bir elbise alırsın, bir tişört alırsın, bir etek alırsın, bir başörtü alırsın. Doğru mu? Ne bileyim güzel bir koku alırsın, bir tesbih alırsın misal. Hiçbir imkanı yoksa telefon açar, gönlünü alırsın. Hal hatır sorarsın. Annen varsa annene, yoksa teyzene iyilik yap ki o günahını silsin. Bize olsa ne ederiz? Birisi bize gelse, ya hocam ben şöyle bir günah işledim, ne yapmam lazım? Önce tövbeyi, istiğfarı tavsiye ederiz değil mi? Allah Resulü öyle yapmamış ona. Bazen Peygamber Aleyhisselam tabii kişisine göre konuşuyor. Bazen nasihat isteyen birine, ya Resulallah bana nasihat et diyen birine la tagdab ve lekel cennet. Kızma, öfkelenme, sinirlenme, sana cennet var. Tabii çok kısa bir nasihat olarak görüyor bunu. Sahabe bir daha soruyor. Ya Resulallah bana nasihat et diyor. Ya ettim ya. La tagdab ve lekel cennet. Kızma, öfkelenme, sana cennet var. Üçüncü defa bir daha soruyor. Allah Resulü bir daha aynı şeyi söylüyor. Yani 300 kere de sorsa onu söyleyecek. Çünkü onun ona ihtiyacı var. Burada hepimizin farklı nasihatlara ihtiyacı var. Çünkü hepimizin manevi hastalıkları aynı değil arkadaşlar. Hepimizin hayatında değil mi? Yaşantımızdaki eksiklikler, düştüğümüz günahlar, düştüğümüz zaaflar aynı değil. Peygamber Aleyhisselam sahabesini iyi tanıyor. Ya namazda cemaatten biri eksik olsa soruyor ya. 3 gün peş peşe cemaate gelmese birisi Allah Resulü haber gönderiyor. Gidin ona söyleyin. Niye gelmiyor? Bir sıkıntı mı var? Hani Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün cemaatte bir tane genci göremedi. Merak etti, evine gitti. Koca halife ya. Koca halife, devlet başkanı <laughs> cemaatte bir tane genç gelmemiş diye evine gidiyor. Hani niye gelmezsin diyor. Annesi tabii karşılıyor. Genç yatıyormuş. Sabah namazından sonra. Yani bu vakitlerde gidiyor. Belki işraktan sonra gidiyor. Annesi diyor ki ya Ömer diyor, mazur gör onu diyor. Sabaha kadar ibadet etti. Çok ibadet etti diyor gece. Teheccüd kıldı, namaz kıldı, Kur'an okudu falan. Biraz diyor yoruldu diyor. Sabah namazını evde kıldı yattı diyor. Uyudu diyor. Hazreti Ömer kızmıyor. Kızmıyor ama diyor ki Keşke diyor sabaha kadar uyusaydı, dinlenseydi, sabah namazında diyor cemaate gelseydi. Onun için diyor daha hayırlı olurdu. Buradan da bize bir ders çıkıyor. Ya ben gece biraz Kur'an okuyacağım, ibadet edeceğim he, ama sabah namazını evde kılacağım. Yok. Vallahi ben giderim akşam yatarım erkenden. Sabah ezanda kalkarım. Horul horul yatarım. Sabah namazına kalkarım. Camiye giderim. Senden daha çok kazanırım. Yemin etsem kefaret gerekmez. Hazreti Ömer benim delilimdir. Yani böyle de insanlar var arkadaşlar. Cemaatten bir eksik olsa hemen ne yapıyor? Tabii eskidendir bunlar arkadaşlar. Şimdi nerede? Yani kitaplara baktığımız zaman eskiden cemaate gelmeyen adam 3 gün peş peşe cemaate camiye gelmeyen adama taziyeye giderlermiş biliyor musun? Başın sağ olsun diye. Ya başın sağ olsun ya. Allah bir daha göstermesin diye. Niye biliyor musun? Onu büyük bir musibet olarak görüyorlar. 3 gün cemaate gelmemek ne demek ya? Camiye. Hemen taziyeye gidiyorlar. İftitah tekbirini kaçıran adama geçmiş olsun diyorlar. İftitah tekbirini namaza gelmiş. İmamla beraber tekbire yetişememiş. <laughs> Görüyor musun? Geçmiş olsun, Allah bir daha yaşatmasın diyorlar. Eskiden böyle insanlar var. Şimdi nerede ya? Ne cemaat birbirini tanıyor, ne apartmanda birbirini tanıyor, selam veriyor. Nereden nereye gelmişiz ya? Ya nereden nereye gelmişiz? Ali Ulvi Usundar Hoca var. Bayrampaşa'da, Kocatepe Camisi'nde. Yıllar evvel ondan dinlemiştim. Diyor ki bir yere gittim diyor, imam oldum. Tabii yıllar evvel camide cemaat olduk tabii. Sabah namazında cemaat bellidir genelde camilerde. Sabah namazı cemaati çok değişmez. Standart adamlar vardır. Onlar da yerleri bellidir zaten yani. İhtiyarlar kolay kolay yer değiştirmez. Kombine almış gibi orayı sabitlemişler. Tabii baktık diyor cemaatten bir tanesi gelmedi diyor. Hani ne yapayım ne edeyim? Topladım diyor cemaati, hadi gidiyoruz işte atıyorum Hacı Ahmet amcanın evine işte baskına gidiyoruz. Niye? Cemaate gelmediğin için sana ceza, kahvaltıya sana geldik. Tabii topladım atıyorum 15-20 kişi 25 kişi neyse sabah namazında. Topladık hepimiz diyor, gittik ona ani baskın. Sana kahvaltıya geldik. Tabii arkadaş peynir mi yetişir, zeytin mi yetişir, o mu yetişir, bu mu yetişir. Ertesi gün diyor en erken o geldi diyor camiye. <laughs> Şimdi böyle de yapmışlar. Tabii bunlar cemaat arasında kaynaşmaya aslında vesile olan şeyler. Amaç ne burada? İnsanları camiye teşvik etmek yani. Gevşemesin. Gevşeyince insan kopar. Ve hadis devam ediyor. Ve halikin nâse bi hulukin hasen. İnsanlarla güzel ahlakla geçin. Arkadaşlar güzel ahlaklı olmak Efendimiz Aleyhisselam'ın en büyük sünnetidir. 4000'den fazla sünnet vardır. En büyüğü hangisidir diye sorsanız ben derim ki güzel ahlaktır. Yani sarıktır, sakaldır, cübbedir, tesbih taşımaktır. Değil mi? Aklınıza bir sürü sünnet gelebilir. Kılık kıyafetten tutun yeme içmede, aile içinde, sosyal hayatta, çarşıda, pazarda, hacda, umrede, Ramazan ayında, cumada, cuma sabahında, cuma gecesinde, öyle mi? Bir sürü sünnet var. 4000'den fazla sünnet var. Hatta bunun kitabı bile var yani. Burada da var. Allah alem benim. Burada mıdır? Evde midir? 4000 sünnet mesela kitap. 4000'den fazla sünnet var.
Yani bu kadar sünnet var. En büyüğü hangisi? Güzel ahlaklı olmak. Güzel ahlak. Çünkü o olmadı mı var ya diğerlerinin hiçbir faydası yok. Hiçbir kıymeti yok yani.